Merhabalar, ben Mühendislik Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bahaddin Sinsoysal. Kendim de Bilgisayar Mühendisliği bölümü öğretim üyesiyim. Matematik ve istatistik alanıyla da uğraşmaktayım. Mühendislik Mimarlık Fakültesi, üniversitemizin kuruluş yılı olan 1997 yılında eğitim öğretime başlamıştır. 2005 yılından itibaren Ayazağa Maslak yerleşkemizde 5'i sadece Türkçe lisans programına sahip, 6'sı hem Türkçe hem de İngilizce lisans programlarına sahip 17 bölümle mühendis, mimar, iç mimar ve endüstri tasarımcıları yetiştirmektedir. Öğrenci kullanımına açık toplamda 9 araştırma laboratuvarı, 8 de çizim atölyesi bulunmaktadır. İç mimarlık, mimarlık, endüstriyel tasarımlar için çizim atölyeleri, etüt atölyeleri, mimari restorasyon uygulama atölyeleri, endüstriyel ürün tasarım atölyeleri bulunmakta. Mühendislik kısmı için öncelikle temel bilim derslerinin uygulamalarının yapıldığı fizik laboratuvarı, kimya laboratuvarı gibi genel laboratuvarların yanı sıra hidrolik ve geoteknik laboratuvarları, elektronik ve devre laboratuvarları, takım tezgahları laboratuvarları, mekanik ve kontrol laboratuvarları, Endüstri 4.0 laboratuvarı, PC Lab, Mac Lab'ları gibi birçok laboratuvarımız bulunmaktadır. Ayrıca Türkiye'de öncü olan VR laboratuvarlarında öğrenciler için kendi çizdikleri projelerin içerisine girerek çizimlerini değerlendirebildikleri bir laboratuvarımız da söz konusudur. Diğer taraftan genel olarak üniversite bazında 103 öğrenci kulübümüz bulunmakta. Fakülte öğrencilerinin kendi akranlarıyla iletişim içinde olup proje ürettikleri 18 adet kulüp bulunmaktadır. Bu kulüplerin mekanları da söz konusudur. Araştırma ve geliştirme yaptıkları özellikle Ar-Ge ve İnovasyon Kulübü, Blockchain Teknoloji Kulübü, Kalite Çalışmaları Kulübü, IEEE Kulübü gibi kulüplerimizde mekanları mevcut öğrencilerimizin. Bunların yanı sıra her bölümümüze ait mühendisliğin ve mimarlığın her bölümüne ait kulüplerde söz konusudur. Bu kulüplerde de öğrencilerin çalışabildikleri, etüt yapabildikleri, proje üretebildikleri mekanlar bulunmaktadır. İnşaat ve yapı sektörü, üretim ve imalat sektörü, bilişim ve yazılım sektörü, işte yazılım geliştirme, sistem tasarımı, yapay zeka, veri analitiği, enerji sektöründe yenilenebilir enerji, elektrik üretim ve dağıtımı, enerji verimliliği, telekomünikasyon, haberleşme altyapıları, ağ sistemleri gibi sektörlerde, çevre ve şehircilikte altyapı projeleri, çevre mühendisliği yapabilmekteler, danışmanlık yapabilmekte. Bunlar teknik Ve proje danışmanlığı şeklinde olabilmektedir. Kamu kurumları ve belediyelerde altyapı, şehir planlama, teknik birimlerde de çalışabilmektedirler. Halihazırda 4 bölümümüz MÜDEK akreditasyonu almış durumdadır. 5 bölümümüz de alma aşamasındadır. 9 bölümümüz uluslararası akreditasyon kuruluşlarına başvurmuştur. Önümüzdeki yıl uluslararası akreditasyonlarımızı da tamamlamış olacağız. Böylelikle fakültemizde akredite olmayan bölüm kalmayacaktır. Akreditasyon süreçleri programın eğitim kalitesini sürekli geliştirmesini ve belli standartlara uymasını sağlar. Ayrıca uluslararası geçerlilik ve tanınırlık söz konusudur. Uluslararası akreditasyonlar örneğin ABET, ASIN, AQUIN, EuroAS, MÜDEK gibi öğrencinin diplomasının yurt dışında tanınmasını kolaylaştırır. Böylece mezunlar farklı ülkelerde yüksek lisans yaparken, iş ararken daha avantajlı konumda olabilir. Bu da iş bulma olanaklarının artması anlamına gelir. İşverenler akredite programlardan mezun öğrencileri daha fazla tercih ederler. Çünkü bu mezunlar gerekli mesleki bilgi ve becerilerle donatılmış olduklarını kanıtlarlar. Sevgili aday öğrenciler, geleceği inşa etmek, dünyayı daha yaşanabilir hale getirmek ve insan hayatına dokunan kalıcı çözümler üretmek istiyorsanız Mühendislik Mimarlık Fakültesi tam sizlere göre. Bu fakülteyi tercih ederek bilim ve teknolojiyi ustalıkla kullanmayı öğrenir, yaratıcı projelere imza atarsınız. Hem ulusal hem uluslararası düzeyde tanınan güçlü bir eğitim alırsınız. Teorik bilgilerin yanı sıra uygulamalı ve proje odaklı eğitimle mesleğe sağlam adımlarla hazırlanırsınız. Sektör işbirlikleri, laboratuvarlar, atölyeler ve staj imkanları sayesinde mezun olduğunuzda hazır bir profesyonel olarak iş dünyasına girersiniz. Küresel vizyona sahip, yenilikçi, çözüm odaklı ve lider bireyler olarak yetişirsiniz. Mühendislik ve mimarlık sabır, hayal gücü ve disiplin gerektirir. Ama en önemlisi dünyayı daha iyi hale getirmek için bir tutkudur. Gelin siz de bu heyecan verici yolculukta yer alın ve yarının dünyasını İstanbul Beykent Üniversitesi Mühendislik Mimarlık Fakültesi ile birlikte tasarlayalım.